Bizim dışımızdaki insanların bizim yaptığımız çalışmalardaki bereketin nereden kaynaklandığını bilemediklerini bu kardeşlikten olduğunu burada da ifade etmek istiyorum. De yapmış olduğumuz çalışmaları diğer teşkilatlar tonlarca insanla, bilmem şu kadar ekonomik güçle yapamıyorlar ve bizim de bunu nasıl yaptığımızı bir türlü akılları almıyor. Bu bizim teşkilatımızın temel prensiplerinden, umdelerinden bir tanesidir. Şu anda varız. Var olmak ne demek? Arkadaş ben milli görüş için, yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için ve yeni bir dünya için varım demenin birinci aşaması burada toplantılarda bulunmaktır. Kimsenin kimseye horlamadığı, kimsenin kimseyi ötekilemediği, kimsenin kimseye düşman olmadığı, herkesin kardeşçe olduğu bir Türkiye.
Şimdiye kadar bize bu görevi yapmakta yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yeni yönetime de başarılar diliyorum.
Hayırlı mübarek olsun. Bir geçmiş olan hizmetleri için Süleyman Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir vefa borcumuz olarak da bu plaketi kendisine takdim ediyoruz.